Çiçekdağ'la aramız aşağı yukarı 3 metre, 4 metre. Bir sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Tam 4 metreden. 4 metrede Çiçekdağı sınırımız var. Çiçekdağı Yerköy sınırına bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çiçekdağı şu an turuncu bölgede. Yerköy kırmızı bölgede.
Coğrafi konum ve sosyal yapı itibariyle iç içe bir yaşam süren Yozgat'ın Yerköy ilçesiyle Kırşehir'in Çiçekdağı ilçelerini dağlar, ovalar değil yol ve caddeler ayırıyor.
Yozgat ve Yerköy olmak üzere kırmızı çizgideyiz. Sokağa çıkma yasağımız var. Bizim 4 kilometre ilerimizde Çiçekdağı var. Çiçekdağı turuncuda. Turuncuda. Efendime söylemeyeyim, Kırşehir'de yok. O da turuncuda. Devletimiz büyük. Bizim için çalışıyor. Halkı için çalışıyor. Çıkma diyorsa çıkmayacaksın kardeşim. Ben İstanbul, Ankara, İzmir'i seyrediyorum. Bir de yani devletine dalga geçiyorlar. İnşallah bugünleri atlatacak.
Hafta sonu kısıtlamasında ise turuncu renkte olan Kırşehir ve ilçelerinde sokak kısıtlaması yokken, kırmızı renkte olan Yozgat ve ilçelerinde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor.
Sağ tarafımdaki Çiçekdağı, sol tarafımdaki Yerköy. Onlar turuncu kategoride olduğunda biz kırmızı kategorideyiz. Karşılıklı komşuyuz.